Evet, bir gece operasyonu daha başladı. Şimdi biraz önce şuranın videosunu bitirdim. Aynı zamanda çekiyorum. Sanki başka bir zamanda çekiyormuş gibi. Tuhaf bir şey oldu. Çünkü anlatmam gerekiyor. Çünkü bu gece bu BİMS yolunun altına betonlarını atacağım. İçine doldurabildiğim kadar mıcır dolduracağım. İlk etapta şu duvarın sonuna kadar şu piriketleri doldursam şu an bugünlük kafi. Sonra zaten bunların taş işleri var. Bunları toprağın altına kadar indireceğim. Her birini tek tek. Şuradan çıkmasına bir sakınca yok. Çünkü bunu duvarın içine koyamıyorum. Çünkü bu şur, hemen şurada su borusu iniyor. Gider boruları iniyor. Dolayısıyla şey yapacağım. Yani şuradan filan indiririm aşağıya. Borunun dışarıda gözükmesinin sıkıntısı yok ama şu alt tarafta beton olacağı için ileride müdahale etmem açısından her birinin kafasını şöyle şuradan dışarı çıkartacağım. Onun için su tesisatı işleri var ama şimdilik şuranın piriketleri gelecek şekilde betonunu atıp içine bulabildiğim kadar taş, mıcır atacağım. En azından günümüz kaybolmasın. İpimizi de çektik. Şunun bir gönyesini alayım. Ee, bir tane piriket koydum. Üzerine su terazisiyle gönye alacağım. Hafif de eğim vereceğim. Yani bu tarafta su birikmesin diye. Çok az e, su terazisi yapmıyorum. Ama diğer taraflarda yapacağım. Buraya gerek yok. Hallederim ben burayı. Evet, şimdi tabi buralar hep çamur oldu. Zaten bu betonu da benim sulamam gerekiyordu. Şimdi ilk önce burayı suladım. Sonra şurayı şu şekilde görüyor musun? Bak sonuna kadar, bir sonuna kadar değil, özür dilerim. Şurada boru var ya. Zaten olduğu hizaya yükseltmem gerekiyor. Kazmam değil de bimsi yüksek koymam gerekiyor. Yoksa zaten şeyde kalıyor yani. Orada bayağı derinleşiyor. İlk önce şöyle yıkıyorsun. Güzelce toprak bunu emcüklesin diye. Sonuna kadar ben böyle bol bol sıkacağım. Ondan sonra üzerine bir tahta koyacağım. Üzerine çıkacağım, ezeceğim. Şuraya, şu kanala bir el arabası çimentoyu dökerim. Yayarım, bimslerimi koyarım. Muhtemelen bir tane yetmez. Çünkü biraz derin kazdım. Sağlam olsun diye. Bunların da üzerine şimdi ıslandıktan sonra mıcır sereceğim. Tekrar ezeceğim. Öteki türlü ayağım batıyor. Ondan sonra da betonumu atar mıyım bilmiyorum. Çünkü saat bayağı on bir oldu. Sabah iş var başkan. Hadi bakalım.
Evet. Güzel oldu. Yalnız şöyle bir sıkıntı var dediğim gibi. Yukarıdan nemden bütün çatının suyu aktı. Tahtalarla kapatmıştık ama mesela şurası benim yapacağım iş değil. Yamuk yumuk böyle. Hep o suyu çekmekten. Şuraları delik sıçramış, delik olmuş. Ama bu her yeri bu şekilde olacaktı. En azından kurtarabildiğimiz kadar kurtardık. Şu bölümde de şuranın e, su borusunun geçeceği yerin çukurunu açık bırakacağım. Oraya beton dökmeyeceğim. Geri kalan kısmın şu karşıdaki zaten şu köşeye kadar gelirim. Oradan merdiven ineceğim aşağıya. Şuraya kadar yapayım. Bir yanındaki piriketlerini bir dizeyim. Bir terazisini alalım. İpini vesairesini çekelim. Sonra devam edelim. Şimdi şurayı kazdım. Hemen iki dakikada zaten yumuşak topraktı. Şöyle bak, benim oranın tesisat boruları falan da geçiyor. Allah'tan vurmadık. Şunlar benim, benim kalan malzemelerim de. Şunlar P V P P R C malzemelerim. Kaynak makinem. Şimdi hemen şunu şuradan çıkartacağım. Evin suyunu keseceğim. Ya şurası önemli değil. Zaten burası yerden ısıtmanın boru sistemi. Ya bir giriş sıcak su, bir soğuk su var aslında. Bu ikisi ne oluyor? Bilmiyorum ama dördünü de şu şekilde şuradan dışarıya doğru çıkartacağım. İleride müdahale edebilmek için. Şimdi bakın burayı yaptım. Sistemi bağladım. Hazır yapmışken şuraya da bir çeşme koydum. Hani şimdi şu hemen şu, şu tarafta var ama işte benim yolum olduğu için buradan hortum falan geçiriyorum. Geçirmeyeceğim. Bir on metre yirmi metre buraya da bir hortum alacağım. Bağlayacağım. Buraya da güzel taştan böyle güzel bir musluk gibi. Hatta şu taşlarla kaplarım. Her neyse bak. Tek başına bu kaynak makinesi güzel yapılamıyor. Yani burası şimdi ben dört beş bar vereceğim ama şurada bak eğim var, görüyor musun? Bir taraftan boruyu tut, bir taraftan ittir, bir taraftan şu makineyi o şeyden çıkart. Ya kullanan bilir. Şimdi basit gibi gözüküyor ama hiç sevmiyorum şu su tesisatı işini. Ama Allah'tan elimizden geliyor. Şimdi ben bir su tesisatçısı arasam Antalya'da iki üç milyardan aşağı gelmezler şu iş için. Şimdi bu su tesisatını şey yaptım. Hemen şimdi hidroformu çalıştıracağım. Suyu basacağım. Şimdi şuradan da hemen bir su alalım, birlikte görelim. Suyu bulduk. Su açıkmış. Fışkırmaya başladı. Prizi Allah'tan gelmedi. Evet. Bir kaçak vesaire var mı şu an? Her yere su fışkırdığı için anlayamıyorum. Evet, sıkıntı yok. Zaten hidrofor durdu dört barda. Canavar. Dediğim gibi. Zaten garantisi benim. Bir sıkıntı olduğu zaman hallederim. Su tesisatı işini hiç sevmiyorum. Devam edelim. Şimdi buranın şunu yerin altına şuradan itibaren gömeceğim. Ondan sonra e, şu piriketlerimi döşeyeceğim. Şu kızım uyandı. Onunla ilgilenmem lazım. Piriketlerimi döşeyeceğim. İçine de mıcırı atacağım. Bugün şu bölüme kadar belki şurayı da yaparım. Betonunu dökeceğim. En azından şu evin ön tarafından gözüken pis kısım bitecek. Belki şurayı ayrı bir videoda yaparım.
Dediğim gibi burası öyle yapayım ya. Bayağı bir iş var. Burada nereden baksan on metre duvar var. Bir hafta sürer benim buranın betonunu dökmem. Bir de burada gördüğünüz gibi işte T V kabloları, uydu kabloları, yedek kabloları falan çekmiştim ben. İnternet kablosu vesaire. İşte şunun bir tanesini yardım. Bunun yanına bir tane daha boru gelecek uydu için. Çünkü sekizli L N B var burada. altı tane odada uydu kablosu var. İki tanesi gidiyor bu kablonun içinden. Bir iki tane daha çekerim. Bunu da borusunu yatırırım falan filan. Onu ayrı bir video yapalım. Evet. Taşları topladık. Benim arazide bu kadar taş kalmadı artık büyük. Birkaç tane çok büyük var ama onu hiltiyle kıracağım. Şu şekilde. Şimdi ön taraflarda ufak tefek yerlerde mıcır kullanıyorum ama böyle yanlarda biraz yüksek olan yerlerde mıcır yetmez. Mesela atıyorum buraya bir kepçe mıcır yer yani. Ne yaptık? Taşlarımızı koyduk. Şimdi üzerine tekrar mıcır serpeceğim. Çok beton yemesin diye. Mıcırı serptikten sonra sulayacağım. Ondan sonra çimentosunu dökeceğim. Artık şimdi kayıt altına almam. Karanlık çünkü. Şöyle ışığı koydum çünkü zor oluyor. Yarın gündüz vakti bitmiş halini paylaşırım. Şöyle şuraya da ne yaptım? Ufaktan bir beton döktüm. Şu boruları ellemeyeceğim müdahale edebilmek için ileride. Yani üzerine çimento atmayacağım. Ama bu bölüme mümkün oldukça beton attım sol tarafa ve oraya e, yaklaşık yerin kırk elli santim altına girecek şekilde bir demir attım. Şimdi buna bir kasa yapıp bu boruyu bunun içine sokup buraya güzel bir çeşme yapacağım. Nasip olursa şık duracak. Ama öncelikle bunun kuruması lazım. Alttaki betonları da zaten şey yaptım, böyle girintili çıkıntılı yaptım. Tutsun betonu diye. Ayrıca zaten şu, şu tarafta şöyle göstereyim. Şurayı yine kazarım. Oraya da tekrar beton dökerim. Son durum bu. Mıcırımızı atıp betonumuzu dökelim. Ondan sonra kuruyacak gündüz. Nasip olursa paylaşırız. Evet, burada sabah bir kalktım. Şuraya o kadar su, su damlıyordu gece. Ağaçlar maaşlar örttüm. Bozulmasın diye bir baktım bizim köpek tasmasını çıkartmış. Bunun üzerinde ne bileyim ileri geri falan yapmış herhalde. Bu kadar ayak izi istese yapamaz. Tekrar üzerinden şöyle bir çimento geçtim. Düzeltmeye çalıştım iyi kötü. Bir saniye kız. Şimdi artık bunu videoyu bitireceğim. Bundan sonraki aşamada bu bölüme bu bölümü dolduracağım. Bu, bu şekilde taşlarla. İçine bildiğin gibi mıcır atıyorum. Şurayı döneceğiz. Bak burada çok büyük yükseltme yapmışım. Muhtemelen şimdi bunun zemininin gelecek yerine beton dökerim. İlk önce bir kasa yaparım. Şuraya, şuradan itibaren de merdiven yapacağım. Sonra artık indirebildiğim kadar indireceğim. Buradaki kotu düşüreceğim. Burayı artık kazma, kürek indireceğim aşağıya. Ondan sonra şuradaki kota göre ayarlayacağım. Şöyle. Burada göstereyim onu da. Şu kotum, çizgim var ya, ipim. Şöyle devam ediyor. Oraya kadar indireceğim. Burada bayağı bir iş var. Bunun video konusu ayrı.